Değerli personel adaylarımız ve onların çok kıymetli aileleri.
Karabük Demir ve Çelik Fabrikaları işçi kadrosunda istihdam edilecek olan 300 kişi çekilen kurayla belirlendi. Soğuksu Merkez Spor Salonu'nda düzenlenen kura çekimi saat 10 itibariyle başlatıldı. İşçi alımı ilanında belirtilen kriterlere uygun olan kişilerin davet edildiği kura çekimi noter huzurunda gerçekleştirildi.
Olan çekilişimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kura öncesi konuşma yapan Karabük Demir ve Çelik Fabrikaları Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, işe alım süreçlerimizin hakkaniyetli olması ve herkesin içinde bir kuşku bırakmamak için bir süredir 2021 yılından itibaren noter huzurunda alımlar yapmaktayız dedi. Bu alımların ilk aşama olduğunu belirten Demir, kurada isimleri çıkmayanların üzülmemesi gerektiğini ve ikinci aşamada yapılacak alımlarda da hakları olduğunu söyledi.
Tabii bugün güzel bir gün. İşe alım süreçlerimizin hakkaniyetli olması ve herkesin içinde bir hak ve adalet duygusu yürümesi için bir süredir 2020'den beri noter huzurunda kura çekilişiyle alımını yapmaktayız. Bu alımımızın ilk aşaması. Bu aşamada kurada şansı yaver gitmeyenler de üzülmesinler, üzülmeyecekler. Çünkü inşallah ileriki bir aşamada bir alımımız daha olacak. Yani Kardemir büyüyecek, Karabük büyüyecek. İnşallah Karabük'ümüz ve Karabük'ümüz çok güçlü bir sanayi altyapısıyla çok kaliteli bir insan gücüyle geleceğe doğru emin adımlarla yürüyecek.
Konuşmanın ardından elektrik bölümünde 50, makine bakım bölümünde 55, genel işçi statüsünde 195 kişi olmak üzere toplam 300 kişi adaylar tarafından çekilen kurayla belirlendi.
Zülküf Şen, hayırlı olsun diyorum.
Fatih Şereflier.
Kerim Furkan Ayhan 116.